Sesi yükseliyor.
Bilmiyorum. Bağırıyorlar.
Yeter.
Yeter gerçekten.
<laughs> Yeter artık.
Şuradan da öp de eşit kalsın.
Ya sen de var ya.
Ne? Burası kıpkırmızı.
Fırsatçısın.
Ne alakası? Öpmeyeceğim ben. Öp.
Sesi yükseliyor.
Bilmiyorum. Bağırıyorlar.
Yeter.
Yeter gerçekten.
<laughs> Yeter artık.
Şuradan da öp de eşit kalsın.
Ya sen de var ya.
Ne? Burası kıpkırmızı.
Fırsatçısın.
Ne alakası? Öpmeyeceğim ben. Öp.
Sesi yükseliyor.
Bilmiyorum. Bağırıyorlar.
Yeter.
Yeter gerçekten.
<laughs> Yeter artık.
Şuradan da öp de eşit kalsın.
Ya sen de var ya.
Ne? Burası kıpkırmızı.
Fırsatçısın.
Ne alakası? Öpmeyeceğim ben. Öp.